Нам, конечно, нужно понять,
Şimdi müzakerelere geri dönme ihtiyacıyla ilgili konuşmaların yeniden başladığını görüyoruz. Bırakın başlasınlar. Belarus ve Türkiye'deki zorlu müzakereler sırasında varılan temel nitelikteki anlaşmalara ve sahada gelişen bugünün gerçeklerine dayanarak.
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Türkiye'de yapılan görüşmelere dönülmesi gerektiğini hatırlattı. Ukrayna'yla müzakerelere hazırız mesajı verdi. Rus lider konuyu Belarus'un başkenti Minsk'te en yakın müttefiki Cumhurbaşkanı Alexander Lukashenko ile yaptığı görüşmede gündeme taşıdı.
кем нужно и
Barış görüşmelerinin yeniden başlatılması gerektiği ultimatomlara değil, sağduyuya dayanması gerektiği gerçeğinden hareket ediyorum.
И тогда мы должны быть полностью уверены в том, что мы имеем до формирования правительства российского
Putin müzakere mesajı verdi ama Ukrayna Cumhurbaşkanı'nın görev süresinin bittiğine işaret etti. Müzakereyi kiminle yapacağız sorusunu sordu.
ключевой элемент нашего взаимодействия в этой сфере.
Kiminle müzakere edilecek? Bu elbette boş bir soru değil.
Что касается
Size katılıyorum. Elbette mevcut Ukrayna Devlet Başkanı'nın meşruiyetinin sona erdiğinin farkındayız.
норм, обязательств России,
Rusya yakın zamanda Ukrayna sınırında nükleer tatbikat yapmıştı. Putin, nükleer silahlarla savaşın dozunu artırmak istediğine ilişkin iddiaları yalanladı.
Мы видим сейчас, что
Rusya'nın bu alandaki norm ve yükümlülüklere uygunluğuna gelince nükleer silahlar alanındaki tüm yükümlülüklerimize tam olarak uyuyoruz.
разговоры о том, что надо бы вернуться к...
NATO bloğunun faaliyetlerinden farklı olabilecek olağan dışı bir şey yok.
Но возвращаются не исходя из...